Selamlar, ben Emir. Ya bir tane video atacaktım. Hatta şey yani bir tane hesabım vardı S2G PUBG diye. Göremedim. Gmail'imi sildim. Ondan sonra bir garip sıkıntılar oldu. O yüzden silmek zorunda kaldım. Öyle diyeyim. Ya yalan değil. Ya yeni hesap açtık. Yeni Gmail aldık. Yani yaptık. <laughs> Özür dilerim. <clears throat> Ondan sonra işte bu hesabı açtım. Ben de diğeri gitmişti zaten. Ondan sonra sesleri kapattım. Bu videoyu inceledim. Çok kötü rüzgar ses, yani rüzgar sesi diyorum. PUBG'deki sesler yüksekmiş. O yüzden şey yapamıyorum. Yani sesim iyi duyulamıyor. Şimdi iyidir inşallah. Geliyordur. Geliyor mu? Üfledim bir küçük. Evet. M24 aldım. De evet, ayarlarında biraz değişiklik yaptım bu arada, onu fark edebilirsiniz. Bak çabuk, bak çabuk. Şurada gördüm bak. Ya sen karışma ya. Abi M249'u almış tarıyor ya. Bunu ben de yapmasını biliyorum ama adamlığımızı kaybetmiyoruz kardeş. 3-1 ne? Ne? Şimdi M24 Pro'su geliyor. Abi. Bana da kill bırakın. Yok, nasıl oluyormuş şaka? Ağla. Şurada bir yerde arkadaşlar. Bu arada benim ayarlarımı anlayamayabilirsiniz. Ben nasıl oynuyorum bu çocuk? Ne dersiniz böyle? Oy, çok güzel head vurdum yalnız ha. Oh, çok güzel. Tam vektörlük ana. Tabii.
Oğlum adam elinde silah yok. Silah tutma şekli vardı daha demin. Galiba. Aa, arkadan gidiyor. Tabii oğlum sesleri kapattım. O zaman kapatmayacağım. Kıracağım. Gördüm bu arada. Orada. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Oo, çok yüksek oldu. Çok yüksek. Oo. Öyle artık. Bir zahmet. Oo. Ama Kar 98 vurmuyor ama kafanı yiyince gidiyorsun böyle tahtalı kaya. Ay. Ben yanlışlıkla zıplamaya basıyorum galiba. Bak şimdi bak, bak, bak. Burada kesin bak gördüm. Gel lan, nereye kaçıyorsun? Oy kelle. Bahçe yedirdim size. Sıkalım. Evet. Burada bekleyeceğim. Ay yat aşağı. Onda hiç sinirlensin. Karnına alsın. Ve o tek mi? Değil. Oy, ooo. Şeysiz, skopsuz mu orada? Kanka sana adam var. Adam var. Yine işaret attım o zaman. Oy. Evet. Yoskopla oynamak kolay derler. Kardeş. Skopsuz ben de vurdum. Ay orada orada. Hop. Ben sana çekmedim o silahımı. M24 atalım bu çocuklara. Denk gelelim de.
Oğlum ben ne yaptım lan daha demin? Bilmeden şeyler yaptım. Bakın gördünüz mü taktiği? Kolaydı ez. Kaç leş? Oo. 18. Ben 15. 3 benim. Benim daha fazla. O benim komum kaçtı? Şunu açacağız. Beraber 5'li açalım hatta. İşte şey yaptım. Biriktirdim biraz. Çalıştım yani, öyle diyeyim. Bakalım, evet sandık geldi. Bir tane de bir şey var mı? Var. İki tane sandık açacağız sizle. Evet, arkadaşım olmadığı için bana gaz veren kimse ok. Evet, benimle oynamak isterseniz ID'm burada. Şöyle. Yani durdurursanız alırsınız. Her şey süreli bende. <laughs> Yoksa ben botum. Oynayamıyorum arkadaşlar bu oyunu. Bana öğretin. Öğretin. Yani öğretecek biri varsa gelsin. Şimdi kutu açacaktık değil mi? Aynen. Birinci kutumuz bu. Bu değil. Ne var? Bu var. Kar98. Yarısı. Tamam, ben hiç ümidim yok bu arada. Ses geldi biraz ama size. Sıkıntı olmamıştır. Evet, gördüğünüz gibi hiç <clears throat> şey yok, şansım yok benim burada. Bana ne çıkmıştı onu söyleyeyim. Burada mıydı o? Değil. Premium mu? Şu muydu? Buydu buydu. Bu muydu? Yok, buydu. Bana Allah'ım yarabbim. Şu çok güzel bir şey ya. Bakın. Aşırı güzel. Oha. Keşke param olsa alsam. Şöyle bana abi. Neredeydi o? O mu? Burada şey var. Bunda ne şunda? Evet. Bana bak, burada M4 var. Ben bunu çok istiyordum. Şey, misafir hesabım vardı benim. Hatta videosu var. Şöyle. Neyse bana ilk yani şu çıktı. Böyle çok uyumlular. Bir de bu var. Bunu taksak. Bir de bunu taksak.
Sevimli penguen. Bana böyle şeyler hiç çıkmadı. Hayatımda hiç görmedim böyle şeyler. Yani dünyanın, yani PUBG'deki en güzel silahlardan biri M4. Yani buz diyarı M4. Garantisi söyleyebilirim. Ama ondan sonra yer alacak Godzilla AVM. Benim bir tane hesabımda vardı o. Fulldü. Abimle fulllemiştik. Ve o hesap yani şey yapamam. Ne? Hayır. Ne? Ne? Heh. Tamam, video kaçıncı dakikada acaba? 9. Daha var ya. Tamam. Şimdi full M24 oynayacağım. Bakalım oynayabileceğim. Gecenin bir yarısı video atıyorum. Saat kaç görüyorsunuz? 1:22 geçiyor. Yani bu video attığımda yani siz uyumuş olursunuz galiba. Hadidir. O maç başladı. Koçu var. O çocuk top havuzunda. Bizim takımda bak. Şeyde. Evet, full M24 oynayacağım demiştim. Şöyle yapacağım. Mermi alacağım. Böyle şey yapacağım bir. Sonra M24 alacağım. Neden? Mermi çok hızlı. Al. Heh. Şöyle bir bakalım. Hoppa. Oy, yandan yedi. Ha. Bir dakika, bu çocuk ben de full M24 oynayayım da. Abi ya. Ay şöyle pusan çocuklara sinir oluyorum ya. Haha. Ha, ben sizi şey. Ne yo yedi ne? Bir dakika. Öldüm çık. Ben M24 alıyorum.
Çocukla bir iletişim kurmaya çalıştım. Çocuk. Hadi. <laughs> Ya. Bakalım o çocukla bir vs atayım. Çocuk yazık lan. 11 full aldı. Ben de 5'im. Ah. Şu botu öldüreceğim ben ya. Göster kafayı. Hop, hop, hop. Şey ya, ben müzik açacağım. Dinlersiniz. Hoppa. Hoppa. Oo, bir dakika, 7. 7. 120 o kaç aldı? Bitirmeyin ya.
Mermi almayı unutmuşum ki. Bak gel gel. Gel. Tamam dur. <laughs> Piyasada. Ya öpücük o 24 kilo. Maşallah 30 almıştım ben. Ağla. <laughs> Hatta oğlum 1v4 atıyorduk. Şey benim arkadaşımın şeyi kardeşi iki çocuk toplayıp geldi böyle. Onlar da oynamayı bilmiyor böyle. Yeni yüklediler oyunu. Benim arkadaş iyi oynuyor. Arkadaşı 5 kere falan vurabildim. Diğerlerini birini de 5 vurabildim. Arkadaşımın neydi? İşte kardeşini 5 kere vurabildim. Diğerlerini 10 vurdum. Öyle bir şeydi. Görüşürüz arkadaşlar bu arada. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Şu şöyle bir yapalım adama yapadığımız. Neydi? Oo, silah inceliyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.